En Hamarat Benim'den yepyeni bir haftadan herkese merhabalar efendim. Hayırlı sabahlar. Güzel bir hafta sonu geçirdiğinizi umuyorum. Eğer geçirmediyseniz bile hiç sıkıntı değil. Öyle güzel yarışmacılarımız var ki iştah açan tariflerimizle, sıcak sohbetlerimizle evinize yine neşe getireceğiz. Haftanın ilk günde Esenler'deyiz. Bugünkü yarışmacımız Zeynep Hanım. Şu an Zeynep Hanım yukarıda bizleri bekliyor efendim. Temizliğini kontrol edeceğim. Ardından menüsünü sayacağız. Hazırsanız Zeynep Hanım'ın evine gidiyorum. Siz de bu hafta kimlerle yarışacağız, neler olacak kısaca bir göz atın. Hadi bakalım.
Merhabalar, ben Zeynep Aslan. Aslen Kastamonluyum, evliyim, iki çocuk sahibiyim, 47 yaşındayım, ev hanımıyım.
Merhaba, ben Mercan Sarıkaya. 1962 Erzincan doğumluyum. İki tane çocuğum var, iki tane torunum var. Aşçıyım.
Merhaba, ben Özlem Pehlivan. 39 yaşındayım. 3 çocuk annesiyim. 18 yıllık evliyim. Ev hanımıyım. Ardahanlıyım.
Merhaba, ben Gülten Demir. Kastamonuluyum, 55 yaşındayım, emekliyim, iki çocuk annesiyim, 30 yıllık evliyim. Aynı zamanda da çalışıyorum kendi atölyemde.
Merhaba, benim ismim Hülya Türkmen. 48 yaşındayım, Yozgatlıyım. 3 çocuk annesiyim, 28 yıllık evliyim, ev hanımıyım.
Zeynep Hanım ne güzel ziliniz var böyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ne kadar renkli gözlü güzel bir hanımefendi açtı kapıyı.
Siz de öylesiniz.
Teşekkür yok. Ben renkli gözlü değilim, çok isterdim ama. Evet, yepyeni bir haftaya başlıyoruz inşallah. Güzel olsun bu kapıdan nasıl rakipler gelecek merak ediyorum.
İnşallah. Merak ediyoruz.
Merak ediyoruz ama önce temizliğinizi merak ediyorum.
Bakalım.
İddialı mısınız temizlik konusunda?
İddialıyım.
Haftada kaç gün silip süpürüyorsunuz? Pazar, çarşamba, cuma.
Haftada iki gün net kesin var.
2 gün net kesin var. Bir de aralarda böyle ortalık toparlıyoruz.
Her gün toz alma var çünkü mobilyam, ünitem benim siyah. O yüzden her gün.
Çok geçmiş olsun. Bu hayatta insanın başına gelecek zor şeylerden bir tanesi siyah mobilya.
<laughs> Aynen öyle.
Peki mutfaktan başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım, buyurun Zeynep Hanımcığım önden. Bakalım haftada 3 gün siliyor mu dolap kapaklarını?
Bir tarafım Boşnak, bir tarafım Karadeniz. O yüzden yemekten çok iyi anlarım.
Evet, Zeynep Hanım'ın güzel tatlı mutfağı. Sen neredesin, görünmüyorsun? Oy, adam kendine kuytu köşe buldu. Lastik aralarımıza bakalım. Yok, gayet güzel. Dolap da hınca hınç dolu maşallah. Allah bereket versin.
Amin.
Mutfakta özellikle hijyene önem veriyorum. Sonrasında da derli toplu olmaya çok önem gösteriyorum.
Ben buradan taşınacağım için hiç detay yapmadım.
Tamam, ben mi uğraşacağım, gelen kiracı çıkarsın. Evet, bunları sökmemiş Zeynep Hanım. İkametgah değişikliği sebebiyle umursanmayan çekmeceleri yerine geri koyuyorum.
Ocağın üstündeki yağlardan nefret ediyorum, evet. En ufak bir yağ damlası olduğunda onu mutlaka bezle hemen temizlemek istiyorum.
Yok, mutfak güzel. Kavanozlarını da dizmiş pırıl pırıl. Onların üstünde yağlanma var mı? Yok, onlarda da yok. Salon nerede? Taşınacağız diye koltukları da silmedim ben. Gelin Kadir Bey.
17 yaşından beri mutfaktayım. Değişik lezzetler yapmayı ve tatmayı severim.
Evet, her gün toz alınan o siyah esnaftan da toz almalık siyah mobilya. Evet, televizyonumuzun detayına bakalım. Yok, arkası falan gayet güzel. Söktün mü bunu çekmecesini ona göre?
Onu sökemiyorum.
Bunu sökemiyorsun.
Gerçekten onu sökemiyorum.
Anladım, mandallı. Onu da halledeceğiz. Onu da halledeceğiz. 885 kere anlattım programda.
Temizlikte Yağlıyım. Titizlik hastalığı da var. En ufak bir tozu hemen almak isterim.
Hafif ampulümüz de kalmış galiba. Çünkü siyah mobilyaları silmekten ampule sıra gelmemiş. Kadın ne yapsın? Hadi banyoya gidelim. Götür beni banyoya.
Kibirli insanlardan hiç hoşlanmam. Ben her şeyi biliyorum diyen insanlardan da hiç hoşlanmam.
Evet. Elimde de ampulün tozu duruyor bakayım. Burası da gayet güzel. Menteşelerimiz de gayet iyi. Gelmişken ellerimi de yıkayayım.
Banyoda da özellikle hijyene önem veriyorum. Su lekelerinin olmamasına çok dikkat ederim.
Kız Yasemin abla, senin havlun nerede?
Kadir Bey, ismim Yasemin değil ki.
Çok tuhaftır, burnuma Yasemin'in yumuşatıcımın kokusu geliyor. O yüzden aklım Yasemin'e gitti.
E vallahi bildiğiniz Kadir Bey. Bakın.
Oh! Vallahi koku buradan geliyormuş. Miskinemiz. Miskinemiz. Bak o yüzden adını karıştırdım Yasemin diye.
Şimdi ikna oldum Kadir Bey.
Yasemin kokusu öyledir. Herkesi ikna eder. Bir kere yıkarsınız 150 gün kokusu kalır. Değil mi Zeynep abla?
Evet.
Evet, havlumuzu bırakıyoruz efendim. Nereye gidiyoruz? Yarışmacılarımızı karşılamaya. Bakalım Zeynep Hanım bu heyecanıyla rakipleri nasıl karşılayacak? Sunumlar nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Hadi buyurun.
Büyük ödülü kazanırsam büyük oğlum bu sene üniversite sınavına gidecek. Onun eğitimi için harcayabilirim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Zeynep Hanım'ın karşılaması güzeldi, içtendi, samimiydi, güler yüzle karşıladı bizi. Karşılamasını beğendim açıkçası.
Zeynep Hanım'ın karşılamasını güzel buldum. Güler yüzlüydü, sıcak karşıladı bizi.
Hülya Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kadir Bey.
Hayırlı sabahlar, buyurun.
Merhaba, kim geldi?
Aa, kuzu incik. <laughs> Kız senin tarzın mı değilmiş? Sen rahmetli Semra Özel'e dönmüşsün.
Ay teşekkür ediyorum. Nasıl? Senin, hepsi senin için.
Aa. Kuzu incikten sonra sana bir haller olmuş. <laughs> Ana Gülten abla.
Efendim.
Etli ekmek, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yalnız sen bir incik pişirdin.
Evet.
Sanki inciği sen icat ettin.
Aynen öyle.
Yani <laughs> incik tarihine adını altın harflerle yazdırdın.
Kesinlikle.
Evet ama dur, şimdi yeni misafirlerimiz de var.
Peki.
Hoş geldiniz tekrardan Hülya amca, nasılsınız?
İyiyim Kadir Bey, siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi, enerjiyiz, güzel, neşeliyiz. Güzel bir hafta olsun şöyle.
Evet, inşallah.
Özlem Hanımcığım, sizler nasılsınız?
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun, iyiyiz.
Ev sahibi Zeynep Hanım bugün tabii biliyorsunuz ilk gün olduğu için biraz heyecanlı ister istemez.
Evet.
O yüzden sakın şey demeyin, Zeynep Hanım bizimle çok konuşmadı bilmem ne.
Yok yok.
Heyecanlı bugün ama ben şimdi onu konuşturacağım, merak etmeyin. Evet Zeynep Hanımcığım.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sizi tanıyalım değil mi? Kimin evine geldik, kiminle yarışacağız?
Zeynep Aslan, Kastamonu Çatalzeytinliyim. 47 yaşındayım, evliyim, iki
Aa,
Gülten Hanım da Kastamonulu.
oğlum var. Öyle mi? <laughs>
Neresindendi Gülten abla?
Çatalzeytin.
Aa, ben de Çatalzeytinliyim.
Aa,
Neresinden?
Kaşlıca Köyü.
Benim de eşim Kastamonu Kadir Bey.
sizin?
Kaşlıca Köyü'ndenim ben.
Ben de oradanım.
He.
Öyle mi?
Evet.
Dur, köylü mü çıktınız?
Köyden aynı. Evet.
Az daha sonra yine akrabaya doğru gidiyoruz. Kaç senelik evlisiniz Zeynep Hanım?
18.
18 maşallah, 18 sene iyisiyle kötüsüyle devirdiniz.
18 yıllık devirdik. Devriliyor.
Hiç kayınvalideyle falan birlik oturma oldu mu? Hep tek başına.
Yok, olmadı.
Hep ayrı oturdunuz.
Yok, hep ayrı oturduk.
Peki evlendiğinizde yemekti falan biliyor muydunuz? Yoksa evlendikten sonra mı yavaş yavaş döke döke mi öğrendiniz? <laughs> Çorbanın dibi tuttu, pilavın altı yandı.
Tabii döke döke öğrendik biz de. 17 yaşında girmeye başladım mutfağa. Ama tabii hem çalışıp hem mutfak olmuyordu. Sonrasında yavaş yavaş alıştık.
Ha, bekarken çalışıyor muydunuz?
Evlendikten sonra da çalışıyordum.
Evlendikten sonra ev hanımı oldunuz.
Evlendikten sonra ev hanımı oldum. Şimdi emekli oldum. <laughs>
Emekli mi oldunuz?
Evet, emekli oldum.
Aa, erken değil mi emekliliğe?
Yani hak kazandık artık.
Erken kalkan yol alır
<laughs>
Aynen.
demişler.
Yani.
Aa, Kadir Bey çok pardon, şöyle bir şey oldu.
Estağfurullah.
18 seneyi devirdik ama nasıl devirdik diye bir sor gibi oldu. Öyle geldi bana ama evlilikte.
Nasıl devirdik? Tabii iyisi, kötüsü, acısı, tatlısı zordu tabii yani.
Zor muydu 18?
Her şey kolay olmuyor.
Senin kaç sene oldu?
Benimki 43 sene oldu da onun için.
Maşallah.
O yüzden kendi
<laughs> O yüzden.
Onun az daha müzeye alacaklar.
diyor ki yani <laughs>
18 seneyi böyle anlattı. Bakalım sen 40 seneyi nasıl anlatacaksın?
40 sene daha zor.
Daha mı zor?
Daha zor.
Ama ben sanki böyle belirli bir seneden 30 sene.
Ben 30 sene. Tabii.
Belki böyle belirli seneden sonra artık kimse kimseyi ne bileyim bir rahatlama geliyordur herhalde.
Alışıyor, alışıyor artık. Hayat alışıyor.
Geliyor tabii.
Geliyor ister istemez.
Gelmez olur mu? Tabii geliyor.
Çocuklar biri 18 yaşındaydı, biri 13 yaşında.
13 yaşında.
Evde iki tane ergen var. Zor bir anne için.
Evet.
Çok zor evet.
Hele ki ikisi de erkek.
Aynen.
Yani
En çok hangi konuda zorlanıyorsunuz mesela?
çok dağınıklar.
Babaları da öyle mi?
Babaları da öyle.
Onun arkasından geliyor. O yüzden bana dedi ki evde 3 tane ergen var.
Yani çok zor.
Dedim ki o nasıl oluyor?
Çok zor.
Abinin de peşine dolanmaktan.
Yani abinin peşine daha çok dolanıyorum. Abi hepten dağınık.
Peki yemek konusunda falan böyle seçiciler mi? Ne bileyim ben onu yemem, bunu yapmam.
Küçük oğlum seçici biraz ama eşimle büyük oğlum asla seçmiyorlar.
Allah ne verdiyse yiyorlar.
Allah ne verdiyse ne yaparsam yerler.
Çünkü kadınların en büyük sorunu akşam ne pişirsem.
Evet, ne yiyecekler?
Pırasa yapsam herif sevmez. Karnabahar yapsam oğlan yemez. Mücver desem hiçbiri ağzına sürmez. Ben bu akşam ne pişireceğim?
Aynen öyle. Ne pişireceğiz hep düşünüyoruz ama işte bir şekilde halloluyor.
Evet. Zor tabii. Neyse siz 18 seneyi devirmişsiniz.
Yani.
Devirdik çok şükür. Allah herkese nasip etsin.
Amin
Size
Amin amin.
amin.
de.
Amin inşallah.
İnşallah.
Allah hayırlısını nasip etsin bir an
Hayırlısı. Evet.
Amin, amin.
önce.
Evet.
Ben de akşam şöyle evime girdiğimde artık annem şimdi biz evde hiç yemek seçmeyiz.
Ay.
Ya taştan yumuşak ne varsa yiyoruz.
Evet, ne güzel.
Anneme dedim ki senin en büyük şansın.
Maşallah.
Akrabaları falan gittiğimizde böyle muhabbet dönüyor. Bizim oğlu onun yemez, bunu yemez. Bizim evde karnabahar pişer, kereviz pişer, pırasa pişer, ıspanak pişer.
Her şey, o
Güzel.
Tavuk, et, balık.
maşallah her şey pişiyor.
Ha, balık yalan söylemeyeyim, balığı ağzıma sürmüyor.
Kızartma yapmıyorsun.
<laughs> O kızartma yok. Bizim de öyle şeyimiz var. Ama geri kalanı anneme dedim ki bak ne kadar şanslısın. Çocukların her şeyi yiyor.
Evet.
Evet.
Evlenince de öyle olacak büyük ihtimalle. Anneme dedim ki karım sana dua edecek ki ne güzel.
İnşallah.
Oğlanları iyi yetiştirmişsin, her şeyi yiyorlar.
Alıştırmış. Evet.
Evet.
Ama damak konusunda biraz seçiciyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.